Hiç düşündünüz mü? Uçmak sadece hava yollarıyla değil, sıradan insanlarla da kazanç sağlayabilir mi? Öğrencilerimden biri olan Ali bu sorunun cevabını kendi hayatında gördü. iki bin yirmi krizinin tam ortasında uçaklar yerdeyken, Türk Hava Yolları hisseleri düşüşteyken Ali cesurca bir karar verdi. İnsanların korkup uzak durduğu bir anda o yatırım yaptı. Neden mi? Çünkü Türk Hava Yolları dünyada en fazla ülkeye uçan hava yolu. Tam yüz otuz bir ülke. Ali bu gece inandı. Yaklaşık on bin lirasını Türk Hava Yolları hisselerine yatırdı. İlk başta zor oldu. Hisseler beklendiği gibi hemen yükselmedi ama Ali sabretti ve haklı çıktı. Sektör toparlandığında Türk Hava Yolları hisseleri uçuşa geçti. Yaklaşık üç yıl sonunda yatırımı yirmi bin liraya ulaştı. Sermayesini neredeyse ikiye katladı. Ve şunu söyledi: sanki kendi param da uçaklarla beraber gökyüzüne çıktı. Ali'nin hikayesi bize şunu gösteriyor. Kriz anı bazen en doğru başlama zamanıdır. Diğerleri beklerken bir adım atan kazanabilir. Eğer çevrende güçlü şirketler görüyorsan onları sadece bir müşteri gibi değil, bir yatırım fırsatı olarak da değerlendirebilirsin. Küçük bir adımla başla. Şirketi tanı, öğren ve destek istersen ben buradayım. Senin finansal hedefine uçuşun bugün başlayabilir.